İyi günler sayın seyirciler. Ben Senem Aydın, eğitmen numerolog. Z harfiyle devamlılık sağlıyoruz. Akşam haberlerine hoş geldiniz. <laughs> Çünkü şu anda saat on sekiz on dört. Bugün tam olarak on sekiz Eylül. Haydi bakalım alfabemizin son harfiyle devamlılık sağlayalım. Şimdi arkadaşlar Z harfi sekizinci çakraya eşdeğer. E, numara olarak yirmi altıncı harftir. E, Z harfi birbirine bağlanan iki çizgiden oluşur. N'deki gibi aynen N'nin enerji akışı ile aslında bağlantılıdır. N ile N harfi, Niğde'nin N'si, N ile arasında aslında en önemli fark N zihinsel, Z ise duygusaldır. Çok enteresan değil mi aslında bir sekizinci çakra çalışanı ama bu duygusal bir vibrasyon taşıyan bir harf. Şimdi becerikli, adanmış harfin e, kalitelerine baktığımızda, pardon kelimelerine baktığımızda, e, kalitesini belirleyen harfle, e, kelimelerine baktığımızda e, becerikli, adanmış, maddi gerçeklik arayan, e, nesnel, ikna edici. Bakın ne kadar duygusal vibrasyon taşısa da nesnel bir harftir. Nesnele yönelik para, çünkü bolluk bereket sekizinci çakra üzerinde çalıştığı için. E, pratik, e, maneviyat ve metafizik e, odaklı, daha çok severler böyle şeyleri. E, araştırmacı kelimeleri bu harfin temel niteliklerinden. Yine milattan önce sekiz yüzlü yıllarda Yunanların benimsediği Z, alfabenin aslında son harfi olarak erdemli, ağırbaşlı ve yaşlı bir harf. Oldukça yaşlı bir harf. A, sembolüne baktığımızda bize aslında bir kılıcı anımsatır. Kılıcın gücü, korumayı, otoriteyi, gücü, cesareti sembolize ederken metafiziksel olarak da ayrımcılığı ve aklın nüfus edici gücünü temsil eder. Okült çerçevede ise kılıç, güç ve onur gibi ruhun silahlarındandır. Bir kişinin eğer e, isminin köşe taşı, yani isminin ilk harfi eğer Z harfi ise e, zeka, zihin gibi güçlü bilişsel süreçlerin yansımasını taşır bu insanlar. Organizasyon, iş ve verimlilik nitelikleriyle rezonanstadır. Çünkü neden? sekizinci çakraya e, hizmet eden bir harf. E şimdi burada Y nasıl yedinci çakraya hizmet ediyordu ve elementi suydu. Burada Z'de toprak elementini görüyoruz. Üstelik alfabenin son harfi. Bakın ne diyorum isimleri anlatırken? Köşe taşı ve bitirme taşı diyorum değil mi? İsmin ilk harfi ve son harfinden bahsediyorum. İşte alfabenin son harfi olduğu için son topraklanma. Tamam mı? Daha baskın bir topraklanmadan bahsediyorum burada. Şimdi e, bu kişilerin Z harfi eğer isminin ilk harfi ise e, mayalarında keskin zeka, zekalarıyla e, oluşturdukları belirli bir düşünce yapısı ve hızlı zihinsel süreçlerin sağladığı pratikler, pratikler vardır. Çünkü neden? Bir önceki çakrada yedi vardı.
E, yediden sonra gelen bir çakra olduğu için yine hızlı zihinsel süreçlerin sağladığı pratiklik burada da var. Çünkü neden? Pratiklik sekiz, iki tane dördün birleşimidir. dört nedir? Pratiklik. Pratiklik konuşamadım. Pratikliktir. İki kere pratiklikten bahsediyorum burada. Gençler ve genç kalmayı sevenler. Şimdi onların hayata yaklaşımları çok dinamiktir. Ee, hızlı tepki verirler. Refleksleri çok iyidir. Çünkü iki kere dünya karesi üzerinde refleksleri kuvvetlidir. Otokontrol de çok kuvvetlidir. Bununla beraber hızlı düşünmeleri bir hedefin peşinde koşarken ortaya çıkabilecek sorunları verimli bir şekilde ele alma eğiliminde olduklarından hayatta çabuk karar verirler. Ee, yürütücü niteliklere sahiptir arkadaşlar. Ee, neden yürütücü niteliklere sahiptir? Çünkü neden? Son toprak elementi olduğu için toprak, toprağa sabitlenmek istercesine, bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Fatih Sultan Mehmet'in gemileri karadan yürütmesi gibi. Tamam mı? Zeka, organizasyon, zihin isteyen, zihin, e, zeka, organizasyon, e, verimlilik, bunlarla rezonanslı olduğu için Z harfini e, düşünürken aklınıza direkt bu anekdot gelebilir. Şimdi e, yürütücü niteliklere, tüm bunların hepsinin yürümesini sağlayan bir itici güçtür adeta. Şimdi e, sabırsız veya dürtüsel olmamak için dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü neden? İki tane dört var içinde arkadaşlar. Beklentilerini, e, beklentileri yüksek olduğundan, güç üzerinde çalıştıklarından, sekizinci çakra üzerinde çalıştıklarından e, yol alırken bu harfin titreşimindeki kararlı enerjiyle, o toprak enerjisiyle büyük başarılar elde edebilirler. Bu başarılarının da maddi başarısı, maddi başarı olması çok muhtemel. Ee, çevrelerindeki insanlar tarafından da bu nitelikleri genellikle kabul görür. İsminizin köşe taşı, yani başlangıcı Z harfiyle, Z harfi ise eğer, parayla kesinlikle yakından bir e, alışverişiniz. Para, güç, bolluk, bereket, bunlarla yakından bir e, ilişkiniz olacaktır. Şimdi e, potansiyellerinin farkındalığıyla kendi kararlarına çok güvenip onlardan eğer kolay kolay sapmazlarsa e, çevreleri tarafından da kabul görünen, fikri alınan insanlar olurlar. Toprak elementine istinaden söylüyorum bunu.
E, bu güçlü iradenin onlara sunacaklarından mutlak ölçüde yararlanmaya çalışmaları gerekiyor. Çünkü her durum karşısında e, bu e, güçlü irade onlara çalışma ve ilerleme gücü sağlayacaktır. Şimdi e, dolayısıyla sınırların üstesinden gelebilir ve hayatlarında muazzam ilerleme kaydedebilirler. Meydan okuma enerjisinde bir parçası olan sekiz, e, sekizinci çakra ve bunun Z harfine yansıması birazcık onları zorlayabilir ama uzun vadede kendi kurul, kendi kurtuluşları için, kendi kazançları için e, çok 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 ödül ve zenginliklerin sunduğu, onlara sunulan buradaki zenginliklerin ve ödüllerin e, faydalı döngüsüne girebilirler. Şimdi e, S harfi ile ilgili aslında soğuk ve sert mizacıyla egodan biraz söz edebiliriz S harfinde. Eğer gerçekten <coughs> oradaki başarıyı, daha doğrusu oradaki sekizi, Z'deki sekizinci çakra enerjisini altı ve iki ile ya da üç ve beş ile oluşturuyorsa egodan da bahsedebiliriz. Neden? Çünkü mücadele edecek yaşam enerjisini egodan almaları çok e, olası. Eğer bu harf e, sizin son harfinizse, bitirme taşınızsa isminizde, ne olursa olsun, bakın ne olursa olsun devam etme gücünü karakterine kişinin aşılayacaktır. Bir yola girdiğinizde isminizin son harfi Z ise tüm engebelerden, e, yol ayrımlarından büyük bir özveri ve kararlılıkla geçmeleri çok muhtemeldir. Her iş, proje ya da durum tutarlı bir biçimde kesin ve başarılı bir sonla gerçek olur. Çünkü sekiz sayısının eksenindeki titreşimlerle beslenen harika bir potansiyeli vardır bu insanların. E, potansiyellerinin farkındalarsa ve kullanıyorlarsa tabii ki hem güçlerini hem maddi kazançlarını iyi yönde kullanmaya, olumlu süreçlere dahil etmeye özen göstermeleri gerekiyor. Tamam mı? Bunu şöyle söyleyeyim. Maddi ödüllerin tadını yüksek manevi bir amaç adına çıkartmaları gerekiyor. sekizinci çakra ile ilgili arkadaşlar e, her zaman Dilan Polat örneğini veriyorum. Çok çünkü e, etkin ve hepimizin e, bu benim kınama ya da eleştiri beni ilgilendirmez, Dilan Polat kimdir? Daha çok kazansın inşallah. Fakat Dilan Polat örneğine baktığınızda sekizinci çakranın e, bu hani bütünün hayrına kullanma, e, manevi bir amaç üzerine e, gelen bolluğu bereketi dağıtma özelliğini kişinin kullanamadığında nasıl sekizinci çakranın e, çukuruna düştüğünü görebilirsiniz. O yüzden paha biçilemez bir finansal güç, e, parlak gibi görünebilir burada güç, bolluk, bereket alanında çalışıyorsanız. İlham vericidir aynı zamanda sekizinci çakra. Fakat bunu bütün hayrına kullandığınızda e, süreklilik arz eder. E, harfin negatif etkisinde e, bunlar var. Aynı zamanda e, alfabedeki yine N harfine baktığımızda baş aşağı dönmüş bir N, e, Z'nin baş aşağı dönmüş harf e, şeklini görürüz. E, zikzak çizen iki tane çizgisinin etkisiyle negatif, kontrol edici, yıkı, yıkıcı. Yani burada Z harfinin negatif etkisinde N'nin de aynı zamanda negatif etkilerini görürüz. N'nin de A, negatif özelliklerini benzeştirebiliriz. E, kontrol edici, yıkıcı, duyarsız, e, sabırsız, saldırgan, aldatıcı, gelişmemiş, ısrarcı, yalancılık özellikle, e, belki terör güçten kaynaklı, e, öfke, dedikodu, dikkatsizlik ve kesinlikle ve kesinlikle sekiz çalışanlarının midelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü şimdi sekizinci çakra içerisinde e, sekize nasıl ulaşabilir? Özellikle sekize beş ve üçten ulaşıyorsa e, yaşam enerjisini çok işte nasıl diyeyim size, çakra sıralamasında üst bir çakra, tamam mı? Dolayısıyla bu çakranın enerjisi, yani sekizdeki bolluk bereket enerjisi üçten geçecek. üçte e, ne var? Ateş var. Ateş, ateş elementi var. Bu enerjinin üçten geçerken e, e, nasıl diyeyim? Bunu şöyle söyleyeceğim. Şimdi ben sekizinci çakra çalışanlarına baktığımda genellikle basitçe anlatmaya çalışıyorum bunu. İçlerinde durdurulamaz bir güç, e, güç, güçlü olma, paraya karşı duyulan sevgi, ilgi, para, paraya karşı duyulan arzu, bunları görüyorum. Ve bunların temelinin atıldığı yer üçüncü çakra. E, dolayısıyla kişinin sekizde çalışırken aynı zamanda e, üçte de çok verimli olması ve e, yaşam, yaşama sevinci, neşe geliştirme dediğimiz üçüncü çakranın aktif bir şekilde çalışıyor olması lazım. Neden? Kaplumbağa deden. <laughs> Şöyle söyleyeyim. Çünkü para e, neşeyle eşdeğer ilerler. Para mutlulukla eşdeğer ilerler. Özellikle sirküle haldeki para E, sirküle haldeki e, para enerjisi yaşama sevinci, yani üçüncü çakranın pozitif nitelikleriyle eşdeğer ilerler. Neşenin olmadığı bir yerde para yoktur arkadaşlar. E, dolayısıyla vardır da burada bakın öyle hani aylık kazancınızdan bahsetmiyorum. Burada bir yaratım gücünden bahsediyorum. E, sağlam bir sekiz çalışanı olmanız için e, üçüncü çakra özelliklerini de geliştirmeniz gerekiyor. Yani oradaki yaşama sevincini de e, biraz yükselmesi lazım ki daha iyi bir sekiz olasınız. Şimdi alfabeyi bitirdik. Bugün bu derslerin hepsini YouTube'a yükleyeceğim. Şimdi editleyeceğim hepsini. Ve bununla beraber e, isimlerin harf e, e, isimlerin element değerlerini saptadığımız bir ders size göstereceğim. Aynı dersin bir farklı şeklini burada YouTube'da değil ama e, kendi öğrencilerime e, PIN kodu derslerinde göstereceğim. Zaten bu dersi yükledikten sonra YouTube'da birkaç dersimiz daha var. Kişisel yıl sayısıyla ilgili ve e, isimlerin e, harf e, yıllara göre seslenişi. Bunu işleyeceğiz YouTube'da. İki konumuz daha var. Ondan sonra kendi özel derslerimize devamlılık sağlayacağız. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Hoşça kalın.